O zaman da mutluydum ama şu an daha çok mutluyum. Kimya mühendisi oldum. Sonra doktora programı çok zorlu bir süreç. Daha ileri seviyede bir üniversite ortamıdır diyebiliriz. Her doktoralı <laughs> öğrencinin isteyeceği bir şey diye düşünüyorum. Zülfiye Ahan kendi dünyasında kimseyi rahatsız etmeden mutlu yaşamaya çalışan bir insandır. Ben 2017 yılında Yıldız Teknik Üniversitesi Kimya Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Ardından İstanbul Teknik Üniversitesi'nde yüksek lisans yaptım. Hemen hiç beklemeden doktoraya başladım. Yine Yıldız Teknik Üniversitesi'nde aynı bölümden devam ettim. Ama doktoramda şöyle bir şey oldu. TÜBİTAK'ın desteklediği bir proje var. 2244 Sanayi Doktora İşbirliği diye geçiyor. Buraya başvurdum. MİR Ar-Ge ile çalışmaya başladık. Aynı anda hem doktoraya hem de çalışma hayatına başladım diyebilirim yani. Ve 3 senedir de MİR Ar-Ge'de buranın altyapısını kullanarak hem çalışıyorum hem doktora tezimi yürütüyorum. 2244 projesi TÜBİTAK'ın çağrısıdır. Biliyorsunuz doktora programı çok zorlu bir süreç ve çevremden de çok biliyorum ki hem çalışarak hem doktora yapmaya çalışan insanlardan birçoğu yarıda bırakıyor, tamamlayamıyor maalesef. Çünkü hem mental olarak çok zorlanıyorlar, hem maddi boyutu da var. Mesleğinize, alanınıza yönelik bir sanayi kuruluşunda çalışabiliyorsunuz. Hem de aynı zamanda o kuruluşun, o sanayi kuruluşunun altyapısını kullanarak bir tez yapabiliyorsunuz. Firmanın herhangi bir projesiyle bağlantılı bir tez yaptığınız için tez konunuzun ürüne dönüşmesi daha çok olası oluyor. Bu da her doktoralı <laughs> öğrencinin isteyeceği bir şey diye düşünüyorum. İlk başlarda malzeme araştırma biriminde çalışıyordum, asistan Ar-Ge mühendisi olarak. Projelerin teknik araştırma kısımları ya da deneysel tasarım kısımları olsun, test kısımları olsun, onlarla ilgileniyordum. Kafamda şu soruyu soruyordum. Tüm hayatım boyunca bu departmanda bu işimi yapacağım ve en sonunda yapmak istemediğime karar verdim. Teknik Satış ve İş Geliştirme biriminde görev almaya başladım. Müşterilerin taleplerine karşılık hizmet veya ürün neler sunabiliriz gibi bir düşünceyle çalışıyoruz. Çok güzel bir alan değişikliği oldu benim için diyebilirim. Firmaya çok teşekkür ediyorum böyle bir imkan verdiği için buradan. O zaman da mutluydum ama şu an daha çok mutluyum.